Fatma merhaba. Fatma, görüntü net mi? Ses var mı? Herkese merhabalar. Canlı yayına hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar ben canlı yayını uzatmayacağım. Ee, yayına sonradan katılanlar sonradan e, izlerler. Burada önemli olan e, şu mumla ilgiyi hızlı bir şekilde bilgi vererek anlatmam. Ondan sonra da ben işime devam etmem gerekiyor. Çünkü yoğunum. Şimdi e, ürün satış sayfasında biliyorsunuz arınma mumu diye şöyle bir e, şeyimiz var, ürünümüz var. E, bu mumu alanlar günlerdir benden Rana Hanım bu mumu nasıl kullanmam gerekiyor? Ya da sen bu mumu bana yolladın, ben e, nasıl bunu kullanacağımı bilmiyorum diyenlerin dikkatine. Hepinize ayrı ayrı e, sesli mesaj yollayamadığım için buradan e, şu mumlarla ilgili kısa bir bilgi paylaşacağım. Ve e, siz bu uygulamayı yapmak istediğiniz zaman şu videoyu izleyerek ya da şu başlık o diğer başlıkla aynı, işte mum e, başlığıyla işte bu başlığı aynı yazdım. İşte bu videoyu izleyeceksiniz. Ondan sonra da benden satın aldığınız mumunuzu kullanacaksınız. Şimdi öncelikle benim sayfamda birçok ritüeller var. Evler, ev arındırmaları için, negatiften arınmak için ya da birçok uygulamalar var. Özellikle hepimizin sevdiğimiz bir ritüelimiz tuzla negatifi geri çevirme biliyorsunuz. Ee, birçoğunuz bunu yaptınız, hayrını gördünüz ve yapmaya da devam ediyorsunuz. Ee, şimdi arkadaşlar şu e, karşınızda gördüğünüz mumlar siz ürün satış sayfasından satın aldığınız zaman, ürün satış sayfasından satın aldığınız zaman öncelik ile ürün satış telefon numarası şurada yazıyor. Şimdi bu mumu satın aldığınız zaman benimle e, iletişime geç, e, geçeceksiniz ya da iletişim kuracaksınız. Satış sayfası WhatsApp'tan. Ürünü satın aldığınız zaman Rana Hanım kargom ne zaman gelecek acaba, Rana Hanım'a yazdım da beni unuttu mu deyip içinizde bir endişe olmasın. Benimle güçlü kişiler, geniş, içi rahat, gönlü gen kişiler iletişime geçerse sevinirim.
Ee, sebep e, görüyorsunuz kargolardan dolayı ya da kış olduğu için mesela kardan, yağmurdan dolayı bazen aksilikler çıkabiliyor. O yüzden de kargom ne zaman gelecek deyip bazen iki ayağın bir pabuca sokanlar var. Mumlar, sabunlar, her ürün yapılarak kişiye özel bazı çalışmalar yapılarak sana yollandığı için bazı uygulamalar bazı günlerde belli bir saatlerde yapılması gerekiyor. O yüzden de sabrı olan benimle iletişime geçsin. Sabrı olan kişiler benden mum satın alsınlar. Lafı uzatmayacağım. Geç, geçiyorum direkt e, mum alanların dikkatine, aldığınız mumu nasıl kullanmanız gerekiyor. Direkt mum ritüeline geçiyorum. Şimdi bu uygulama herhangi bir mumu satın alıp yapacağım bir uygulama değil. Sen benden bu mumu satın aldığın zaman bu mumların üzerine tılsım yazılarak sana yollanıyor. Ve sen bunu evin için, iş yerin için kullanabilirsin. Şimdi birçoğunuz Rana Hanım evimde huzur yok, sürekli eve girdim mi esniyorum, huzurum kaçtı diyenler oluyor. Birçoğunuz Rana Hanım işim ters gidiyor, dükkanıma birisi bir şeyler yaptı buldum diyenleri görüyoruz. Ya da işimi mesela durdurmak için e, bana kötü enerji yapıldı deyip mesela negatif yaptılar deyip şikayet edenleri duyuyorum. Ya da evimden, yatak odamdan, salonumdan, oğlumun odasından, kızımın odasından, ne bileyim işte gardırobumdan, mutfağımdan, kapı önünden, kapı dışından, kapıya sürülen, eve sürülen ya da bireysel yapılan iğnedir, büyüdür gibisinden ya da kapılara sürülen yağlar gördüm deyip şikayet edenleri görüyoruz. Ve o gün bugün e, huzurum kaçtı diyenleri de çok mesela görüp duyuyorum bakım esnasında. O yüzden de siz benden arınma mumu satın aldığınız zaman e, nasıl yapacağım diye düşünüyorsanız işte bilgisini veriyorum. Öncelikle mumu satın aldın. İster bir tane satın al, ister on tane satın al. Sana kalan bir şey. Bir tane mum ile sen sonuca ulaşamazsın. Bunu hemen söylemiş olayım. Bir tane hapı, ilacı mesela içtiğin zaman, kullandığın zaman ya bir gün insan merhem, merhem sürdüğü zaman alacağı sonucu düşün. Ya da bir paket halinde mesela alıp da mesela e, birkaç gün arka arkaya ya da her odada ayrı ayrı bir şey yakılıp işlem yapıldığı zaman onun etkisi bambaşka oluyor. Örneğini verdim ya da benzettim işte, anlayın artık e, hangisinde hangi sonucu alacağınızı. Şimdi ürün satış sayfasında Rana Hanım kaç tane almam gerekiyor bana tavsiye et demeyin arkadaşlar. O kadar yoğunum ki tavsiyeye, muhabbet etmeye zamanım yok. Direkt Rana Hanım ben dört tane mum alıyorum. Arınma mumu bitti. Kimin adına kimin hanesine. Anne adına adını söylüyorsun bitti. E ya da Rana Hanım ben iş yerim için arınma mumu alıyorum bitti. İş yeri adresin değil sadece dükkan için, e, lokanta için ya da ne bileyim galeri için gibisinden söylüyorsun. Şimdi Ee, şunu söyleyeyim arkadaşlar. Bu kargonuz geldi. Bu uygulamayı perşembe günü güneş battıktan sonra yapıyorsunuz. İster siyah mum alın, ister e, mesela klasik renk alın, fark etmez. Size kalan bir şey. Hangisini tercih ediyorsanız siz bilirsiniz. Hepsi de aynı etkiyi gösterecek. Sadece senin tercihine göre. Mesela e, aşırı çok ağırlık varsa ister siyah al. Yok hafif e, dersen bu renki de alabilirsin. İstediğin renki satın alabiliyorsun. Hem siyahı var hem bu var. Mesela yolum aydınlaşsın, ferahlayayım deyip bunu da yakabilirsin. Ya da üzerimden kara bulutlar gitsin, evimden kara bulutlar, uğursuzluklar gitsin deyip bunu da yakabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar mumu aldınız. Perşembe günü, perşembe günü büyük bir e, tencerenin içine folinyum kağıdı sarıyorsunuz. Çünkü bu mumu neden folinyum kağıt sarman gerekiyor? Şurasını iyi anlayın. Bu mumun kalan kalıntılarını elinizden dokunamazsınız. Dokunursanız tüm ağırlığı üzerinize çekmiş olacaksınız. O yüzden bunun gibi bir tepsi ya da büyük bir e, kalın mesela e, kalın olan, yüksek olan bir tencereyi alıyorsunuz. İçine folinyum kağıt sarıyorsunuz. Folinyum kağıdın içerisine kaya tuzu olabilir ya da ne bileyim kalın tuz olursa daha iyi. Tuzu döküyorsunuz. Ondan sonra e, tenceren hazır. Folinyumu sardın, tuzu koydun. Ondan sonra mumun üzerine tılsım yazılmış gidiyor senin hanen için. Aile büyüklerden bir kişi bu mumu eline alıyor ve muma üç defa okuma yapmanız gerekiyor. Muma okumanız gereken şeyleri tılsıma bakarak tüm konsantre, konsantranız tılsıma olacak. Mumu aldın eline, şunu demen gerekiyor. Tılsımlı mumu yakıyorum. Evime ya da iş yerime, işte neresi için alıyorsan e, yapılan negatifi, uğursuzluk, büyülerin etkisi kaçsın. Burada sıkıntını söyleyebilirsin mesela. Evimdeki huzursuzluk dediğin zaman hangi konuda huzursuzluk varsa. Oy pardon, tekrar söyleyeyim. E, şeyi aldınız elinize, e, mumu aldınız. Önceden e, tencereyi, her şeyi hazırladınız. Ondan sonra mumu yakmadan önce tılsıma, tılsıma bakarak üç defa şunu söyleyeceksiniz. Ee, tılsımlı mumu yakıyorum. Evime ya da iş yerime yapılan negatif uğursuzluğu, e, uğursuzluğu, büyülerin etkisi, e, negatif uğursuzluk, büyülerin etkisi kaçsın. Evime ya da işime yapılan büyülerin, büyüler, huzursuz eden kötü enerjiler üzerime, e, üzerime kara bulut gibi çöken ağırlıkların etkisi kaçsın. Yapana geri gitsin, çalış diyeceksin. Üç defa bunu söylüyorsun. Tekrar söylüyorum. Tılsımlı mumu yakıyorum. Evime ya da iş yerime yapılan negatif, uğursuzluk, büyülerin etkisi kaçsın. Evime ya da iş yerime yapılan büyüler, huzursuz eden kötü enerjiler, üzerime kara bulut gibi çöken E, ağırlıkların etkisi kaçsın, yapana geri gitsin, çalış diyorsunuz. Tekrar üç defa söyleyeceksiniz. Tılsımlı mumu yakıyorum. Evime ya da iş yerime yapılan negatif, negatif huzursuzluk büyülerin etkisi kaçsın. Evime ya da iş yerime yapılan büyüler, huzursuz eden kötü enerjiler, üzerime kara bulut gibi çöken ağırlıkların etkisi kaçsın. Yapana geri gitsin. Çalış diyorsunuz. Üç defa söyledikten sonra mumu yakıyorsun. Yaktığın zaman ee, ateş nasıl her şeyi yakıp yok ediyorsa az önceki dediklerimin hepsini yakıp yok etsin. Huzursuzluklar, büyüler, tılsımlar, muskalar deyip mesela söylemek istiyorsun, onu ilave edebilirsin. Mumu yaktıktan sonra tüm odalarda dört köşe, köşelerde şöyle yukarıdan aşağı mumu tutuyorsun. Eğer mesela her odana ayrı alıyorsan odanın orta kısmında bu yavaş yavaş yanmaya devam etsin. Ama e, mutlaka dört köşesine her odaya tutuyorsunuz. Tek bir mum aldın, tüm evine gezdirebilirsin. Ya da her oda için aldın, her oda için aldığın mumu her odada mesela köşelerine tut. E, ondan sonra odada mesela bir yerde kalsın, yanmaya devam etsin. Şimdi e, dört katlı eve bir tane mum satın alıp Rana'nın mum yarıda bitti demeyin, tamam mı? Ona göre kendinizi ayarlayın. Şimdi tüm odaların köşelerinde mumu gezdiriyorsunuz. Semptomlar olabilir. Mesela mumu yakarken, şeyi okurken ya da mum yanarken ev halkında huzursuzluk olabilir. Ya da ev halkında mide bulantısı, kusma, ishal olabilir. Ya da ne bileyim aniden mesela kendini kötü hissedebilirsin. Sebep negatif yanıyor. Ya da o negatif senden çıkmak istemediği için, evinden uzak durmak istemediği için, çünkü sizin ev halkını emiyor, enerjisini çekiyor. O yüzden de sen bunu mesela yaktığın zaman semptomlar oluyor. Yeni bugün ilk defa videoyu görüyorsanız semptomların ne olduğunu diğer videolardan izleyin. Mum uzun uzun yanacak, haberiniz olsun. Bu beş dakikada yanmıyor. Çünkü hakiki gerçek bal mumu olduğu için bu uzun uzun yanacak, haberiniz olsun. Mumun kalıntısını mesela bu mesela yirmi dört saat yanan, yandıran hanım uzun yandı diyenler de var. Ya da kimi mesela on saatte bitti diyor. Kimi on iki saatte bitti diyor. O yüzden mum aldıktan sonra Rana Hanım mum niye yanıyor uzun uzun deyip bana sormayın. Mum uzun uzun yanarsa negatifin uzun uzun yanacak. Mesela senin senelerdir evinde bir huzurlu, huzursuzluk var. Ee, sen böyle bir tane incecik mum aldığın zaman o uğursuzluğu hemen yakıp yok edemezsin. O yüzden de kalın yapılıyor mum, tılsım yazılıyor ki sen bunun sağlam bir şekilde etkisini kaçırman için.
E, mum yandı, bitti. Ertesi günü belki yanar biter. Belki anında birkaç saat sonra yanar biter, fark etmez. Ondan sonra folinyum kağıda, az önceki tencerede ya da tepside olan e, mumunuzu folinyum kağıda sarıyorsunuz. Çünkü altına folinyum sarın diye söylemiştim. E, ve içerisinde mutlaka tuz olsun. Çünkü ev, e, ev halkına yan etki göstermemezlik için o kötü enerjileri tuz emip kendine çekiyor. Şimdi mum bittikten sonra folinyum kağıda sarıyorsunuz ve direkt üşenmeyin, çöpe atın. Evinizden hemen çıkartın yanan mumun kalıntılarını. yirmi dört saat mi yanacak, on iki saat mi yanacak, on saat mi yanacak, üç saat mi yanacak? O sizin evinizdeki negatiften kaynaklanıyor. Ee, o yüzden de e, mesela mumu satın aldığınız zaman kendinizi ona göre ayarlayın. Çünkü şunu demek istiyorum. Birçoğunuzun mesela ev halkı bilmiyor böyle bir şey alıp yapacağınızı. Rana Hanım ben aldım ama evimdekiler inanmıyorlar. Ben nasıl yakabilirim? E bunlar benim yakmama izin vermiyor diyenler de oluyor. İzin vermiyorlarsa alma yakma böyle devam edin. Yok herkesin haberi olup mesela bu mum yanarken sürekli yanından geçmeyin. Mum kendi kendine yavaş yavaş yansın ama evini yakma. Mum yansın da evin yanmasın. O yüzden mum senin gözüne küçük olarak gözükebilir. Ama o negatif senden mesela çıkmak istemediği için her türlü seni sınayacak. Perdeye yakın koymayın, halıya yakın koymayın ya da kalın bir tencerenin içerine folinyum kağıt sarıp tuzu da koyup ondan sonra yakıyorsunuz. kırk günde bir mesela evin temizliği için ya da Rusçası radyoprofilaktiki diyorlar. Evde bir temiz enerji olsun diyorsan kırk güne bir bunu yapabilirsin. Ee, ben söylemek istediğim her şeyi söyledim. Mumlar ürün satış sayfasından alınıyor. Arınma mumu olarak başlıklı geçiyor. Bir tane mum ile istediğin sonuca ulaşamazsın. Bir tane mumun fiyatı orada yazıyor. Ama sen evinde senelerdir mi uğraşıyorsun? Ya da senden senelerdir uğraşan birisi mi var mesela evine zarar veren? Ya da e, senelerdir senin evine sürekli bir şeyler yapıyorlarsa bunu bir tanecik mum alıp huzura kavuşacağını düşünme. Bunu e, birkaç hafta arka arkaya yap. Mesela dört tane mum aldın, dört hafta arka arkaya yap. Ve bu mumu yakarken mesela tüm odaları gezdiriyorsun. Giriş kapının iç tarafında eşik diyorlar. Eşiğin önünde koy. Bu mum kendi kendine yanmaya devam etsin. Ama kalın bir tencerenin içinde ondan sonra, çünkü şeye de güvenmeyin tepsiye. Çünkü tepsiler ince olduğu için halınızı yakabilir. Ondan sonra folinyum kağıdı da sarıp ondan sonra da e, içine de tuzu koyuyorsunuz ve tüm derdi bela tuza, yapana, dağa, taşa artık kime gidecekse orası öyle. Türkiye dışına mum yollayamam. Kargolar, eurolar, dolarlar pahalandığı için ya da zam e, şey olduğu için kargolar acayip şekilde pahalandı.
Mum almak isteyenler kargo ücretiniz eskiden e, ödediğiniz ücretin en az iki üç mislini bu sefer ödeyeceksiniz. O yüzden de Türkiye dışı tanıdığınız biriler varsa e, gelen gidenle mesela uçak yolu ile götürün ya da e, yok Rana Hanım fark etmez ben gene de satın alırım derseniz o size kalan bir şey ama haberiniz olsun. Sonuçta kargo benden kaynaklanmıyor. Ve e, ürünü satın aldığınız o arınma mumu satın alanların dikkatine, şu an hepsi bekliyorlar video. İşte nasıl yapacağınızı söyledim. E, böylelikle anlatmış oldum. Başka sormak istediğiniz Fatma benim anlatamadığım ya da unuttuğum, gözden kaçırdığım bir şey var mı? Lady Lux üyelik sisteminden e, profilimiz birkaç gün bekleyin, haber vereceğim. Özel yapacağım şeyi. Şimdi geçen üyelik sisteminden e, bakım yapılacak dedim. Bu sefer üye olmayan kişilerde Rana Hanım ben üye diye söylemişler. Ya bir, biraz bir utanın ya yaşınızdan başınızdan ne diyeyim daha da üye olmayanlar ben üyeyim diye yazıyorsunuz. Ben de kayıtta çıkacaksınız. Üyeyseniz şunun gibi yeşil tık ya da sarı tık işaretler çıkıyor üye olanlarda. Mum çöpe atılsın. Mum her şeye sonuna kadar yanıyor. Ondan sonra ister aynı gece ya da ertesi güne hemen mum çöpe atılıyor. Folinyum kağıdın içerisinde tuz oluyor. Tuzun üzerine mum mesela koyduk, yandı. Mumdan kalan kalıntılar tuzun üzerine hepsi yanacak. Folinyum kağıdı olduğu gibi alıyorsunuz. Elinizden dokunmuyorsunuz. Direkt çöpe atıyorsunuz. Bitti. Başka da bir şey yapmaya gerek yok mumu. Şimdi arkadaşlar ben yayını kapatıyorum. Alanlar hayrını görsün. Almak isteyenler de ben az önceki dediğim gibi biraz anlayış göstererek iletişime geçsin. Fatma teşekkür ederim. Ee, sana da e, iyi akşamlar.